Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta parkur nasıl indirir onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Buradan internete geliyoruz arkadaşlar ve buradan hemen şöyle yapayım hatta yine sizin için. Buraya Minecraft parkur haritası yazıyoruz ve en üsttekine tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir parkur seçiyorsunuz. Ben bunu seçiyorum çünkü bu aşırı derecede kolay indiriliyor. Buna geliyorsunuz ve parkur kral haritasını indir diyorsunuz. İndirdikten sonra size şu siteyi verecek. Bu siteyi tıklıyorsunuz ve parkur kralı tıklıyorsunuz. Buradan işte şeyinize falan filan diyor. Ay pardon. Buradan arkadaşlar belirtilen klasörü çıkart diyorsunuz ve buradan tamam diyorsunuz. Sonra belirtilen klasörü yine aynı şeyi diyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ardından parkur krala tıklıyorsunuz ve buradan dosyaya belirtilen klasörü çıkart. Tabii ben çıkarttım. Ya sıçarım ya, ne video.